Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla otururken Ebu Leheb meclise giriyor ve Efendimiz'e, "Ya Muhammed, birçok yerleri gezdim, senden daha çirkinine rastlayamadım" diyor. Doğru söylüyorsun ya Ebu Leheb. Herhalde dünyanın en çirkini sensin diye devam etti. Haklısın ya Ebu Leheb diyor Efendimiz. Biraz sonra Hazreti Ali radıyallahu anh, selamların en güzeli üzerine olsun, içeri giriyor ve tevafuk bu ya, o da ya Muhammed, bu dünyada senden güzelini göremedim, senden iyisini göremedim. Doğrusun ya Ali, sana baktıkça içime huzur doluyor. Doğrusun ya Ali diyerek Efendimiz onu da tasdik edince meclisteki sahabe, Ya Resulallah, biraz önce Ebu Leheb geldi, ne kadar çirkinsin dedi, doğru söylüyorsun dediniz. Şimdi Ali geldi, ne kadar güzelsiniz dedi, ona da doğrusun dediniz. Hikmeti nedir diye sorunca Efendimiz de şöyle dedi. İnsan insanın aynasıdır. Kişi kendisi nasılsa karşısındaki insanı da böyle görür.